Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte daha farklı bir oyun incelemesi yapıyoruz. Oyunumuzun adı Heroes and Generals ve cidden oyunda proyum. İlk girişimde altı kişi öldürdüm. Aslında o sırada da kaydediyordum. Ama menüyü kaydediyormuşum. Çünkü üç farklı program açılıyor. Menü farklı bir uygulama. Oyun farklı bir uygulama olarak açılıyor. Oyunu da değerlendireceğim sonra. Cidden iyi oynadım biraz önce. Şimdi hemen şimdi küçük bir değerlendirme yapalım. Oyunların grafiği iyi, oynanışı iyi bence de, siz de görün be. Oyundaki detayları cidden çok beğendim. Mesela adam yaralanabiliyor. Böyle spot ediyorsunuz adamı, adam o, ama adam oradan gidiyor. Hala spot ettiğiniz yerde enemy kaldığı gibi gösteriyor yani. Bunu pek iyi söyleyemedim, yapacak bir şey yok. Şu silah anam. Merhaba abi. Allah kahretmesin. Yani oyun açıkçası cidden eğlenceli. Şu an değiştirmek istiyorum silahı. Çok kötü silah. <laughs> Bakar mısın? Tüm <laughs> tüm araç, çoğu araca binilebiliyor. Da tüm araçlar herhalde. Ne haber? Kaç, kaç. Ya.
Gitti lan bisiklet. Bu detay da iyi olmuş da çok çabuk bir çarptı, bisiklet yok oldu. Bari belki yerde şey oldu da çok iyi görünmüyor yerler. Yerler. Ha, buraya giremiyoruz. Düşmanın ya. Ah! İşte böyle bu oyun cidden eğlenceli. Öneriyorum. Şimdi oyunun ee, incelemesini yapalım. E, değerlendirmesini. Grafikler bence on üzerinden dokuzluk. Ya hayır, sekizlik. Oynanış on üzerinden bir daha sekiz. Yanlara çevirmem falan da çok sorun var. Ee, bak hatalar. Vallahi ben göremedim açıkçası. Onu, şu an, o yüzden onu, onun için on üzerinden sıfır. Yani iyi bir şey. Ee, oynanışı değerlendirdim falan. Toplam puan bence bu oyun on üzerinden sekiz buçukluk. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.